Merhaba, Yener Aktaş sizinle. Geçtiğimiz yıl boyunca tüm işe alım büroları özellikle kısmi seferberliğin başlamasından sonra askeri kayıt uzmanları için boş pozisyon sayısında bir artış olduğunu fark ettiler. Uzmanlara yönelik bu ilgi, askeri kayıt tutma yükümlülüğünün göz ardı edilmesine yönelik para cezalarındaki artışla da bağlantılıdır. Özellikle 1 Ekim 2023 tarihinden itibaren mevcut para cezaları önemli ölçüde artmış ve bu cezalara yenileri eklenmiştir. Bu konuda daha fazla bilgi bu videoda bulunmaktadır. Ayrıca Rusya'daki askeri komisyonlar askerlik sicil kayıtlarına yönelik denetimlerini yoğunlaştırmıştır. Cezalar maalesef çok ciddi. Bu konuda bir şey duymadıysanız önemli haberleri kaçırmamak için sosyal ağlarımıza abone olmayı tercih edin. Günümüzde işverenler birden fazla askerlik sicil kaydı tutmakla yükümlüdür. Daha önce bu işlev en iyi ihtimalle bir personel memuru tarafından yerine getirilirken şimdi şirketler askeri kayıt uzmanı için ayrı bir personel birimi oluşturuyor. Bu videoda askerlik sicil merkezine tam olarak hangi raporların ve hangi zaman diliminde sunulması gerektiğine bakacağız.
Askeri kayıtların tutulması nedir?
Askerlik kayıtlarının tutulması, çalışanların kayıt altına alınması ve kayıtlarının silinmesi, personel değişikliklerinin askerlik şubesine bildirilmesi, seferberlik eğitim faaliyetlerinin yürütülmesi, askere alınan çalışanların askerlik şubesine devamının sağlanması ve çalışanlara askerlik kayıtları konusunda açıklayıcı çalışmalar yapılması gibi bir dizi faaliyetleri içermektedir. Diğer görevlerin yanı sıra sorumlu çalışan askeri kayıt merkezine rapor hazırlamak ve sunmakla sorumludur. Çalışmalarında askeri kayıt uzmanı aşağıdaki belgeler tarafından yönlendirilmelidir. 1. 27 Kasım 2006 tarih ve 719 sayılı Rusya Federasyonu Hükümet Kararı. 2. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı tarafından 11 Temmuz 2017 tarihinde onaylanan metodolojik tavsiyeler. 3. Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı'nın 22 Kasım 2021 tarihli ve 700 sayılı emriyle onaylanan talimat. Şirket emriyle bir askerlik kayıt uzmanı veya sorumlu bir çalışan atanır ve askeri komisyona raporların zamanında sunulması da dahil olmak üzere askeri kayıtların tutulmasından tamamen sorumlu olur.
Askeri kayıt merkezine hangi raporlar sunulmalıdır?
Askeri kayıt merkezine sunulan raporlar ya belirli bir süre içinde sunulur ya da askeri kayıt merkezi tarafından talep edilir. En yaygın ve sık sunulan rapor, askerlik kaydına tabi bir çalışanın işe alındığına veya işten çıkarıldığına dair bildirimdir. Son teslim tarihi, işe alınma veya işten çıkarılma tarihinden itibaren 5 iş günü içinde, raporun şekli 27 Kasım 2006 tarihli ve 719 sayılı Rusya Federasyonu Hükümet Kararnamesi ile onaylanan Askerlik Sicil Yönetmeliği'nin 2 numaralı ekinde verilmiştir. Bilgiler çalışanın ikamet ettiği yerde sunulur. Eğer bir çalışan başka bir şehirden işverene gelmişse ikamet ettiği yerdeki askerlik şubesine giderek askerlik hizmeti için kayıt yaptırmalıdır.
Daha sonra şirket çalışanın ikamet yerine kabul bildirimini sunmalıdır. Şirketler askerlik siciline kayıtlı olmayan çalışanlarını askerlik şubesine bildirmekle yükümlüdür. Bildirim için son tarih çalışanın kimliğinin tespit edildiği tarihten itibaren 3 iş günü veya talebin askeri komisyondan alındığı tarihten itibaren 2 haftadır. Raporun şekli Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı tarafından 11 Temmuz 2017 tarihinde onaylanan metodolojik tavsiyelerin 10 numaralı ekinde verilmiştir. Elektronik askeri sicil kaydı halen geliştirilme aşamasında olduğundan ve halihazırda çalışmadığından bildirim yalnızca kağıt üzerinde sunulabilir. Bildirimde işveren çalışanın tam adını, doğum tarihini ve yerini, ikamet ettiği veya kaldığı yeri, medeni durumunu belirtmelidir. Ayrıca çalışanın çalıştığı şirketin yapısal alt bölümüne ilişkin verilerin sağlanması da gereklidir. Eğer bir çalışanın bilgileri, örneğin tam adı veya medeni durumu değişmişse şirket askeri işe alım merkezine güncellenmiş bilgileri göndermelidir. Açıklama için son tarih bu tür değişikliklerin yapıldığı tarihten itibaren 5 takvim günüdür. Ancak işverenin sorumlulukları burada bitmiyor. Ayrıca bu tür çalışanlara özel bir formda askeri kayıt için bir sevk sağlamalıdır.
Şirketinizi askeri sicile kaydettirdiniz mi? Eğer yapmadıysanız RosCo'daki uzmanlar size yardım etmeye hazır. Yardım için web sitesinde listelenen numarayı arayın ve iletişim formu aracılığıyla çevrimiçi bir soru bırakın. Hizmetlerimizde size %15 indirim sağlayacak olan YouTube RosCo promosyon kodunu yakalayın. Tüm iletişim bilgileri bu videonun açıklamasında bulunabilir.
Bir sonraki rapor kayıtların askerlik şubesiyle mutabakatı için çalışanların listesidir. Böyle bir liste Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı'nın 22 Kasım 2021 tarihli ve 700 sayılı emriyle yayınlanan talimatın 23 numaralı ekinde verilen forma göre hazırlanır. Bir şirket yılda en az bir kez çalışanların listesini sunmalıdır. Son teslim tarihi bölgeden bölgeye değişmektedir. Bu nedenle bir şirket kendi bölgesindeki askerlik şubesiyle belirli bir son teslim tarihini kontrol etmelidir. Örneğin Moskova'da adresler ve irtibat bilgileri askeri komiserliğin web sitesinde bulunabilir. Listeye burada listelenen her çalışan için bir soru formu eşlik eder. Soru formu askerlik tescil yönetmeliğinin 7 nolu ekinde verilen forma göre doldurulacaktır. Uzlaşma süreci sırasında askeri komiserlik listeye dahil edilmesi unutulan vatandaşları tespit ederse şirket askerlik kaydı yönetmeliği ek No 5'te belirtilen formda bilgi sağlamalıdır. Ayrıca son teslim tarihi bölgesel askeri komisyonlar tarafından belirlenen ek raporları da unutmayın. Örneğin organizasyon kayıt kartı form numara 18 belirli bir bölgenin askeri işe alım ofisi tarafından belirlenen forma göre yıllık olarak sunulur.
Rapor 3 nüsha olarak doldurulur ve bunlardan biri şirkete iade edilir. Ayrıca her yıl askerlik şubesinin talebi üzerine genellikle 1 Kasım'a kadar işveren ilk askerlik kaydına tabi erkek çalışanının bir listesini verir. Ayrıca son teslim tarihi bölgesel askeri komisyonlar tarafından belirlenen ek raporları da unutmayın. Örneğin organizasyon kayıt kartı form numara 18 belirli bir bölgenin askeri işe alım ofisi tarafından belirlenen forma göre yıllık olarak sunulur. Rapor 3 nüsha olarak doldurulur ve bunlardan biri şirkete iade edilir. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yener Aktaş sizinle birlikteydi. Sorularınız varsa hemen şimdi yorumlara yazın ve RosCo hukukçularımız ücretsiz olarak cevaplasın. Ve tabii ki kanalımıza abone olun, haberdar olun, RosCo ile birlikte olun. Hoşça kalın.